Arkadaşlar, yokuş kalkışında veya kalkışlarda şimdi özellikle dizel araçlar, Fiat Punto'lara alışan, dizel araçlara alışan araçlar için, arkadaşlar için bu araç benzinli olduğundan debriyajı biraz daha hassas. O yüzden size bir tavsiyede bulunacağım. Bunu herkes yapmak zorunda değil ama yapabilen, bak altını çizerek söylüyorum, yapabilen, kafanız karışmasın, öğrettiğim aynı ile geçerli fakat yapabilen şunu bir denesin. Normal kalkış yapıyoruz ya. Yarım debriyaj, titremeye aldık. Zaten freni bıraktığımızda araç kendisi 2 saniye sonra hareket ediyor. Ama o freni bırakma noktasında sen ayaklara odaklan. Titremeye aldık ya. Freni bıraktığınızda yapabilen gaz versin. Bağırtın arabayı, önemli değil. Gaz vermek sizin debriyajda yaptığınız hataları absorbe eder, telafi eder, kurtarır yani. Tekrar gösteriyorum. Titremeye aldık, yarım debriyaj. Freni bırak, bas gaza. Bakın debriyaj hiç oynamasa da araç hareket ediyor. Yapabilen bunu da yapabilir, denesin yani. Böylece kalkışlarda stop riski tamamen ortadan kalkar. Herkese başarılar.